Efendim Turgut.
Dayıcığım bu İbo kundisi bir işler çeviriyor, haberin olsun.
Mesela ne işler çeviriyor? Benim bilmediğim ne iş çevirebilir? Yeni bir şey var mı? Söyle bakayım Tugi.
Vallahi iki tane at hırsızı kılıklı herifle şimdi marinaya geldiler, teknedeler. Tamam mı? Yani bunlar marinada bir iş çevirecek. Sen bil.
Tamam, o herifleri bir daha marinaya almayın.
Emredersin dayıcığım.
Annemle ilgili var mı haber?
İskoç şimdi Hülya annenin banka hareketlerini inceliyor. Hani hep sen dersin ya parayı takip edin diye, o şekil.
Tolga.
Onu da en son Beyoğlu'nda görmüşler dayıcığım. Ensesindeyiz, bulacağız.
Eyvallah. Başka bir şey var mı?
Başka... Heh, videoya yayın yasağını koydurttuk. Bir de dayıcığım şu Murat Dalkılıç meselesi var. Menajeri aradı. Ödedi. Kapattı.
Ha bu arada, bu arada videoya yayın yasağı getirdik. Haberin olsun.
Aa, süper haber. Nasıl sevindim anlatamam. Neyi düşünmüşsünüz ya?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Aslan ben dün T T'ydim, T T.
E tamam iyi, hayırlı olsun o zaman.
Çocuk mu ağlıyor?
Aa.
Güzelim. Ne oldu sana? Neden ağlıyorsun?
Küçük hanım, sen niye ağlıyorsun canım benim? Senin annen, annen baban burada değil mi? Kayıp mı oldun?
Yok, kaçtım.
Nereden kaçtın?
Düğünde, abimin düğününde.
Allah Allah. İnsan abisinin düğününden kaçar mı ya? Bu elindeki ne bakayım?
Gelinin duvağı çaldım.
Neden çaldın?
Evlenmesinler diye nefret ediyorum o gelinden.
Tamam anladım ben. Sen görümcelik yapmaya çalışıyorsun değil mi? Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu görmüş olduğun elindeki olmadan da evlenebilirler biliyor musun?
Hayır, evlenemezler. Duvaksız gelin olmaz.
Oh sen abini mi kıskanıyorsun ya? Kıyamam sana. Ne de güzelmiş tacın.
Çalacak abimi benden.
Aa, olmaz öyle şey. Kim bilir sensiz şu an ne yapıyordur? İnsan ailesinin desteği olmadan evlenir mi hiç?
Değil mi? Tecrübeyle sabit.
Siz evli misiniz?
Evet.
Hayır. O işler birazcık karışık boncuk.
Ee bakayım neredeymiş senin bu düğün? Hadi götürelim seni, merak ediyorlardı şimdi insanlar.
Olmaz, söylemem. Gitmeyeceğim ben oraya.
Hayır, kaçmak yok. Madem şu an hepimiz kızgınız, ne yapacağız biliyor musun? Gidip o düğünü basacağız. Sensiz öyle evlenemezler. Tamam mısın? Anlaştık mı? Var mısın?
Varım.
Haydi o zaman yürü gidiyoruz.
Var ya, gerçek bir rol modelsin. Seni tebrik ediyorum. Peki oraya gidince ne yapacağız?
Artık her şeyi de ben düşünemem ki Aslan Soykan.
Peki Boncuk kız, sen neden bu kadar abini kıskanıyorsun?
Çünkü sadece beni sevmeli de ondan.
Bak hele sen bak. Adın ne senin?
Hülya.
Zaten.
Ben büyüyünce evlenmeyeceğim. Aşık da olmayacağım.
Çok büyük laflar etme küçük Hülya. Aşk dediğin dünyanın en güzel şeyidir.
Neye benziyor?
Neye benziyor?
Hı, hadi anlat bakalım şimdi.
Şöyle söyleyeyim sana. Sen hayatta en çok neyi seviyorsun?
Çikolata.
Bravo. O zaman şöyle düşün. Kendini böyle kocaman bir çikolata havuzunda yüzüyormuş gibi düşün. Hatta dur ya, hedefi biraz daha büyütelim. Kocaman bir çikolata okyanusunda yüzüyormuşsun gibi düşün. Nasıl?
Gerçekten mi?
Ama ne yapıyoruz Hülya'cığım? Kolluklarımızı takıyoruz yüzerken. Çünkü ne olabilir, boğulabiliriz değil mi?
Ama şimdi küçük Hülya, eğer sadece kolluklarla da yüzersen neyi öğrenemezsin? Sana bir soru. Cevap? Yüzmeyi öğrenemezsin. Öyle değil mi?
Gerekirse boğuluruz diyorsun yani.
Yok, ben seni tutarım diyorum.
Seni kim tutacak?
Zahmet vermeyeceksem bir el atarsın artık. Ya da yani yok ben dokunmam kardeşim diyorsan o zaman ben ikimizin yerine kocaman çikolata dalgalarıyla boğuşurum.
Peki bu çikolata denizi metaforunda ısrarcı mıyız?
Ne diyeyim şimdi ben? Küçük kızımızın yanında çikolata yanardağ mı deseydim? Neye güldün?
Aslında abimi bu kadar kıskanmama gerek yok.
Öyle mi? Niyeymiş?
Çünkü onlar sizin kadar birbirlerine aşık değiller.
Ben demedim bak, o dedi. Evet. Küçük Hülya, zannedersem ses bu taraftan geliyor değil mi? Böyle gidiyoruz. Hadi bakalım gel. Hadi bakalım.
Geliyorum ben.
Ver bakalım elini. Doğru gidiyoruz değil mi?
Devin nasılsın kızım?
İyiyim, ne oldu?
Yok yok bir şey. Bu sızan videoyu gördüm de.
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Ee, yarın doktor randevum vardı benim de, şehir dışındayım ben. O kadar da insan sokmuşsun araya doktor için, teşekkür ederim.
Rica ederim, bir şey yapmadım. Yanımda zaten şimdi kendisi de. Devin, e, diğer doktorlar da bunun bir rahim enfeksiyonu olduğu söylemişti ama sanırım durum daha ciddi kızım.
Böyle bir enfeksiyonun bu tip travmatik düşüklerde görülmesi olası bir durummuş. Yarın sabah hormon testi sonuçlarım da çıkacak. Ondan sonra konuşmak daha doğru olurmuş.
Tamam tamam anladım. İyi iyi tamam harika. Ben yarın sonuçlar çıkınca arar konuşurum kendisiyle, merak etme. Çok teşekkür ederim sana da ilgin için ama şu an bana acıman en son isteyeceğim şey. Çok sağ ol, gerek yok yani.
Sana acıdığım falan yok, sadece yardım etmek istiyorum.
Tamam teşekkür ederim, anladım, çok sağ ol. Görüşürüz. Bay bay.
Nasıl?
Alıştırmaya çalışıyorum ama geçiştiriyor beni.
Bazen gerçeklerle yüzleşmek kolay olmuyor her gün. Hele ki böyle durumda.
Ona acımama gerek yokmuş. Acıyorum tabii. En başta beni dinleyip o bebeği aldırsaydı eğer bu yaşadıklarının hiçbirini yaşamayacaktı. Yazık. Gerçekten yazık. Neyse buyurun.
Oradalar. He? Hadi bakalım.
Ah çok şükür. Dur.
Allah'a şükür. Neredesin abicim sen?
Neredesin yengeciğim?
Öldük meraktan.
Çok korkuttun beni. Teşekkür ederim. Gel buraya.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Siz mi buldunuz?
Merhabalar, evet.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Korkuttu bizi.
Biraz kulaklarınızı çınlattık.
Korkuttu bizi.
Allah bir yastıkta kocasın, tebrik ediyorum.
Mutluluklar dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
O zaman görüşürüz Boncuk.
İyi eğlenceler size.
Aa yok, olur mu öyle şey? Bırakmayız sizi.
Ee, bizim işimiz var, bizim gitmemiz gerekiyor.
Yok sağ olun biz.
O yüzden kusura bakmayın.
Evet.
Ama siz Hülya'mızı buldunuz. Biz de sizi misafir edelim.
Çok zarifsiniz, sağ olun.
Ama bizim... E,
Bakın başlıyor da şimdi.
Gitme.
Müziği açın lütfen. Arkadaşlar bakın başladı. Lütfen.
e o zaman e bir yarım saat ne yapalım? Yarım saat bir şey yapalım, kalalım. He? Biraz eğlenelim.
Tabii tabii başımız üstüne. İstediğiniz gibi buyurun. Buyurun.
Eyvallah.
Fıstık.
Nerede oturacağız peki?
Nerede?
Artist misiniz siz?
Yok amca. Düz al kız.
Evli misiniz?
Evet.
Yok. O işler birazcık karışık teyzeciğim.
İyi ya, iyi, gayet iyi. Hayırdan karışığa geldiysek mükemmel.
Ne deseydim, müstakbel eski karısı mı deseydim?
Bak sana bir şey söyleyeceğim. O avukatına sakın güvenme fazla, tamam mı?
Dövüşmen kuzum, öpüşüm, sevişim.
İç kızım iç limonata. İç bolca.
Teyze bu nasıl limonata ya? Of.
Sarı olan sen de iç.
Uf.
Oo teyze, bu dolu.
Dolu tabii. kırk dokuz yıllık evliliğim. Bak nasıl katlanıvereceğim ben buna. Gagayı ıslatıyoruz mecbur.
Sizin sırrınız nedir amcacığım?
He?
Oo, <laughs> çok iyi.
Aha. Amca senin ben sırrını anladım. Net, en temizi.
Hadi kızım kalk kalk. Sarı olan hadi sen de kalk.
Yok teyzeciğim, hiç öyle bir havamız yok ya bugün. Sağ olun.
Eh iyi madem hadi iç. İç o zaman.
Hadi gel bakalım.
Afiyet olsun.
Amca.
Oh.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini... Elleri kaldır bakayım! Bravo! Ey maşallah!
Gel damat. Oraya geç. Gel bakalım. Damat daha hızlı.
Evet, üçüncü şarkımız. Ey maşallah! Bravo sana!
Alkışlar gelsin. Birazcık ortamımızı duygusallaştıralım. Korkmuyorum ölmekten, korkum sensiz yaşamak. Zor geliyor her güne, hasretinle başlamak. Kavuşmak istiyorum her an sana kavuşmak.
Neden gözümün içine bakmadın?
Bir tane yok
Ben mi gözünün içine bakmıyorum? Yok.
Sen gözümün içine bakmaya korkuyorsun. Çünkü eğer bir kere benim gözümle senin gözün bir araya gelirse bir daha oradan geri dönemezsin. Bunu gayet iyi biliyorsun. O yüzden korkuyorsun. Bakmıyorsun.
Ben korkuyorum öyle mi? Senden mi?
Bizden. Seni çok özledim.
Sevgine ihtiyacı var. Şu gençlik ömrümün Evet, çok teşekkür ediyoruz yine değerli yakışıklı abimizin güzeller güzel işi için. Çok değerli bir isteği var. Yalnız ben şarkıyı bilmiyorum. Değerli D J'imizden rica edeceğim bu parçayı. Alkışlar gelsin lütfen. Bravo.
Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç.
Son bir dans.
Yapmazdım. Aylar geçti, ayrılık sen delisin. Sen beni bırakıp böyle gitmezdin hiç. Yapmazdım. Aylar geçti, ayrılık sen delisin. Yapma, yapma. Sen de mi aklıma sığmıyor, sen de mi? Sen misin her şeyi silmekten bahseden? Böyle gitmek var mıydı? Demek yine bana hüsran,
Dün gece sahilde üstümü sen mi örttün?
yine bana esmer düştü.
Üşüyordun.
Eyvah! Yine bana hüsran, bana yine hasret var.
Çabuk bana güzel bir şey söyle.
Günler düştü. Yapma, yapma.
İyisin.
Sen de mi Aklıma sığmıyor sen de mi? Sen misin her şeyi silmekten bahseden? Böyle gitmek var mıydı? Demek yine bana hüsran, bana yine hasret var. Yine bana esmer günler düştü. Eyvah!
Çal baba çal!
Devin, Devin iyi misin? Devin geliyor. Dur. Hemşerim, hemşerim atma, tabanca atma. Kurban olayım atma, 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 atma. Atma. Tamam, kurban olayım lütfen. Tamam, eyvallah. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Devin! Devin!
Bu sabah otelde bu videoyu izleyince en başa döndüğünü biliyorum demiştin ya.
Takvimlerden haberin yok, geçiyor yıllar.
Haklıydın. Kimin videosu ortaya çıktığından beridir. Tekrar tekrar o geceyi yaşıyorum. Her gece bebeğimizi yeniden kaybediyorum.
Kimi solgun, kimi isyankar. Acı gerçek bu, ömrümüz bir su
Devin. Aslı.
Hani nerede beklenenler, medet umdum senelerce.
Sana hiç söylemiş miydim?
Hep dolu dizgin,
Ben anne olmayı gerçekten çok istiyordum.
Vakit geç olmuş, dönülmez yolmuş.
Söylememiştim muhtemelen çünkü. Ben de yeni kendime söyleyebiliyorum.
Vakit geç olmuş, dönülmez yolmuş, yürek
Devin.
Aslan yapma.
Gel buraya.
Aslan lütfen.
Gel buraya.
Aslan lütfen. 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 Aslan yapma, bırak.
Bırakmak mı? Se bırak. Seni bırak. Ha? Şaka yapıyorsun. Unut onu. Unut, imkansız.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Bize bir şans daha vermeni istiyorum. Bir şans daha vermeni istiyorum.
Her şeyi daha fazla beter hale getirmek için mi?
Bundan daha beter ne olabilir ki?
Daha iyi ne olabilir ki?
Daha iyi. Kızımız olabilir mesela. Sonra bir erkek çocuğumuz olabilir. Sonra bir aile olabiliriz. Kendi ailemizi kurabiliriz. Ha?
Olmadı ama Aslan. Olmadı, olamadık biz. Yapma işte, zorlama. Zorlama işte. Niye zorluyorsun?
Kızım, aşığım sana ben. Sana aşığım. Seni her zerrene aşığım, anladın mı? Bak, bak yapabilirdik, tamam mı? Ucuna kadar gelmiştik. Ben o tünelin ucundaki ışığı gördüm. Gördüm. Bir şekilde kaybettik ama şu an cehennemin yedi kat dibine değilse ben o, ben o ışığın peşinden giderim. Anladın mı? Giderim ben o ışığın peşinden. Yeter ki sen benim yanımda ol.
Yapma.
Gel buraya.
Yapma. Aslan yapma. Ne olur yapma.
Yeter ki sen benim yanımda ol, tamam mı? Yeter ki ben senin yanında olayım.